Evet, cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kardeşim Rüstem nerede? Sanayideyim arkadaşlar. Yani sanayideyim, tamircideyim, pardon. Sanayi değil burası. 3-4 tane dükkanın olduğu bir yer. O Habibler'de. Damperciyim arkadaşlar. Ayrıyeten makasçı, ayrıyeten şaseci. İşte geçen gün bu arabanın şasisi kırıldığında burası yapmış. Şimdi benim plate'de bir boşluk var arkadaşlar. Frene basınca küt diye vurma yapıyor. O yüzden onu yapıyorlar şu an. Yani tamir takımını değiştiler. Bakalım şimdi ne yapacaklar. Onun tamir takımını değiştiler. Birazdan çıkacağız buradan. İşimizin başına gideceğiz. Araba 3 gündür Sultan Çiftliği'nde tamircide arkadaşlar. Adam hesapta rötarları yaptı. Ustaya göre yapıldı. Bana göre yine yok rötardar arabada. Bakalım hakkımız hayırlısı. 3 gündür araba bir rötardar için yatıyordu. Gittik bugün aldık. Bismillah dedik, yine işimize başlayacağız. Saat gerçi çok geç oldu yine. Ama bakalım hakkımız hayırlısı arkadaşlar. Buradan bir çıkınca video çekimine devam edeceğim. Bakın şurada duranlar şunlar teleskop arkadaşlar. Bunlar teleskop. Damperi kaldıran şeyler şunlar. Teleskoplar. Dediğim gibi burası damperci, makasçı. Şurada da makas malzemeleri var. Burada yapılan arabalar var. Bu yanda da bir kırk ayak var. Arkadaşlar çalışıyor. Bakın iki kişi çalışıyorlar. Evet. Buradan çıkınca açarım yine arkadaşlar. Evet. Plate'i yaptırdık arkadaşlar. Plate'in tamir takımını değiştik. Araba düzeldi. Plate dediğim ne arkadaşlar, söylüyorum bilmeyenler için. Plate çekiciyle dorseyi birbirine bağlayan o yuvarlak silindire deniyor arkadaşlar. Onun da kendine göre içinde tamir takımı var. O su var, bu su var. Onlar aşınmış olduğunda kütaküt vurma yapar arkadaşlar araba. Ve bu araba da onu yapıyordu. Neyse ki hallettik. Şu an bir sıkıntı yok. Araba yapıldı. Yani gerçekten bayağı da düzeldi arabanın yürüyüşü. Önceden boşken araba frene bastığımda kütaküt vurma yapıyordu. O dertten kurtulmuş olduk. Yola çıktık, gidiyoruz. 3 gündür yatıyor arabamız.
Tamircide sözde rötardar yapıldı. Öyle bir şey yok. Adam halen inatla bana arabayı bir yükle, yüklüyken kullan diyor. Ben anlamıyorum bu insanları. Bu arabanın yani rötardarı çekicide arkadaşlar. Bu araba iki parça. Bir çekici, bir dorse. Otobüs gibi değil. Otobüs tek parçadır. Otobüsün arka dingilde diferansiyelde rötardarı vardır. Çektim miydi? Tamam, o tek parçadır. Ama bu araba çift parça. Bunda doluyken neyse boşken de aynıdır yani. Rötardar çalışıyorsa çalışıyordur. Çalışmıyorsa çalışmıyordur. Çünkü niye? Dorseyle bir alakası yok rötardarın. Tamam mı? Bu arabanın dorseyle alakası yok rötardarının. Ama bunu biz ustaya anlatamadık. Tamam dedim, ben fazla şey yapmadım. Çünkü fazla konuştuğun zaman olmuyor arkadaşlar. Olmuyor. Şimdi gideceğiz, yükleyeceğiz arabayı. Hep birlikte göreceğiz ne oluyor ne olmuyor. Dediğim gibi 2-3 gündür araba orada yatıyor. O yüzden video atmıyorum zaten. Bu arada karavanın eksiklerinin hepsini aldım arkadaşlar. Bir tek tente kaldı. Onu da pazartesi ya da salı günü alacağım tenteyi de. Karavanın bütün malzemelerini aldım. Takılıyor hepsi. Hayırlısı Allah'tan arkadaşlar. Mücadelemize devam yani. Mücadele veriyoruz, uğraşıyoruz. Bir şeyler olsun, bir yerden bir şeyler yapalım. Bakalım hakkımız hayırlısı. Bir hedefimiz, kafamızda bir şeyimiz var. Şurada bir araba kalmış yolda. Şurada. Geçmiş olsun diyelim. Arabacılık, arabadır arkadaşlar. Olur yani, arabacılıkta her şey olur. Kalabilir, normaldir. Cenab-ı Allah beterinden saklasın her zaman. Bu yol arkadaşlar Habibler'den Mahmut Bey'e giden yol. Bu yolda hız sınırlaması var. Tır ve böyle panel van araçlar için 70, taksiler için 80 kilometre hız sınırı var. Bu girişte ve çıkışta kameralar var. Bakın gelişte de kamera şu direkte. Şunlarda kameralar var arkadaşlar. Burada hız sınırını aşmayın. Cezalar ağır. Yazık günah. Niçin ceza ödeyesiniz ki? Hiç gerek yok yani. Evet, böyle geldik. Bugün de buna başladık işimize. Hakkımız hayırlısı arkadaşlar. Şimdi öteki şoför arkadaşla konuşuyoruz da <laughs> o da biraz şikayetçi bu yalaka arkadaştan. Bilmiyorum ya. Hakkımız hayırlısı. Gerçekten hakkımız hayırlısı. Adamın kafasındaki düşünceyi bilmiyorum. Ne düşünüyor? O beyninde ne üretiyor? Ne düşünüyor? Hani nasıl bir kafa yaşıyor? Şimdi arkadaşlar böyle yerlerde de zaten ilk önce işten atılan kişi hep yalakadır. Yalaka olan kişi işten atılır.
Bu böyledir ama bu arkadaşımız maalesef bunun bilincinde değil demek ki. Onu da öyle diyeceğiz artık. Bir şey demeyeceğiz. Kendi işimize bakacağız. Çünkü bu ay çalışmamız lazım burada. Bu ay çalışırsak, aha bizim öteki araba gidiyor. Bu ay çalışırsak arkadaşlar rahat edeceğiz Allah'ın izniyle maddi yönden. Hiç yoktan karavanımızı yani alnımızın akıyla rahat rahat çıkaracağız. Bayağı külfiyetli işler bunlar arkadaşlar. Bir kere girdiniz miydi Cenab-ı Allah kimseyi utandırmasın, yarı yolda bırakmasın. Herkesi yüzünün akıyla sonuna kadar götürmeyi nasip etsin. Bakalım. Hakkımız hayırlısı. Mahmut Bey yolunda gidiyoruz arkadaşlar. İleride açarım. Evet, dökümden çıktık, gidiyoruz Mahmut Bey'e doğru. Şu arkadaşla demin yan yana geldik de zannedersem o da takip ediyor. Şu kırmızı tırı kullanan. Buradan ona da selamlar olsun. Taşçı yazıyordu arabasında zannedersem. Aynı sektördeyiz. Kolay gelsin abime. Ona da buradan saygılar, sevgiler. Evet, gidiyoruz yükleme. Arabayı yükleyip çekeceğiz. Oradan evimize gideceğiz. Bugün evimize rahat gideceğiz. Sebebi aha İsmail Efendi gezmeye gelmiş. İsmail Efendi gezmeye gelmiş. Sohbet muhabbet ediyoruz deminden beri. İsmail Efendi de bu işi yapacakmış. Yapsın bakalım. Niye yapmasın ki? Evet, güneş var. Şu güneşi arkamıza alalım, açalım. Evet, geldik Papaz Köprüsü dere yolundayız. Gidiyoruz. Arabayı çekeceğiz. Yarın pazar. Yarın çalışma yok. En azından biz öyle hayal ediyoruz. Belli olmaz, belki araba 2-3 gündür yatıyor ya, gelmel derlerse diyeceğim yok, yarın düğün var. Yalan söyleyeceğim yani. Ki yarın gelmeyeyim. Yarın gelmeyeceğim. Yarın pazarımız abi. Bu iş öyle bir iş ki, bu işte var ya, bir kere geldim miydi, bir kere taviz verdim miydi gider abi artık. Daha bunun şeyi olmaz yani, dönüşü olmaz. Öyle gider o iş. O yüzden yarın istirahatimizi yapacağız, Allah izin verirse. Yarın İsmail Efendi diyor ki bir otopazarına gidelim. Neredeymişse o otopazarı neredeymiş o? Sordun mu abine?
Sancaktar mı dedi? Ne? O bir galeri galiba ama kendisinin açtığı bir otopazarı varmış Büyükçekmece'de.
Ha. Ha.
Bayağı büyükmüş.
Neyse Büyükçekmece'de.
Ha.
İyi yakın anasını satayım. Ta nerede? Neyse bakalım. Hele bir yarın ola da hayır ola. Bizim derdimiz karavan. Karavan çıksın bir an önce hayalimize bakalım, yolumuza bakalım. Bak burada kaç tane otobüs var. Bak orada karşıda var. Bak hep onların ha. Görüyor musun? Ha, yarın yağmur var. Yarın döküm kapalı olur. Yarın sağanak yağmur var. Döküm kapalı olur, o yüzden arabaları yüklemeyiz. Yarın akşam onlar gerekirse yüklerler. Evet, biz boş çekeriz arabaları. Şimdi aklıma geldi. Şurada bir arkadaş damperini kaldırmış az bir şey. Bizim dilde o yağmur yağarsa damperin içinde kalmasın, aksın gitsin diye kaldırırız dorseleri az bir şey. Doğru ya, yarın sağanak yağmur var. Camı açık ha bak. Park etmiş gitmiş, arabanın camı açık. Görüyor musun?
İçinde.
İçinde mi?
İçinde.
Ha burası Koca Sinan Sanayi, bak şu sağ taraf İsmail. Ha bunun arkasında sanayi var işte sanayi. Bak orada görünüyor bak. Ha buradan giriyorsun. Ha buradan. Bak sanayi yukarıda sağ tarafta. Adamlar rötarları yapmış hesapta. 3 gündür arabaya yazık günah ya. 3 gündür araba orada yatıyor. Hiçbir şey de yapılmamış. Hiçbir şey de yapılmamış. Yazık günah, bari öteki arabaya masraf etmesinler. Bunların rötardarları çalışmıyor abi. Yalana gerek yok. Bir de adam yalan söylüyor. Diyor ki ben kullandım, ses geldi falan filan. Ben neyi kullandım ben? Abi biz hani rötardar mı bilmiyoruz hayatımızda, yoksa görmedik mi etmedik mi? Bir de bizim patrona bir de video çekmiş atmış. Neymiş rötardarın sesi atmış falan filan. Ha bu vinç ne yapıyor la orada? Ha burada bir vinç var bak karşı tarafta. Bir şey mi indiriyor bindiriyor, ne yapıyor orada?
Herhalde.
Ha?
Herhalde.
Herhalde bir şey indirip bindirecek de trafiği de felç etmiş ama karşı gelişi de. Orada zaten arabalar var. Arabaların ortasında mı durmuş o? Ne yapmış o? O vinci kullanan da pek sağlıklı kullanmıyor yalnız ha, sana söyleyeyim bak. O vinci toparlıyor o. O adam pek sağlıklı kullanamıyor o vinci ha, sana söyleyeyim. Vinç öyle kullanılmaz yani.
Orada bir terslik var yani, sana söyleyeyim. Onlar ya vinci toplamada bak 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 görüyor musun bak ne yapıyor bak. Bak görüyor musun bak. Görüyor musun? Hiçbir usta vinççi bu hareketleri yapmaz ha. Bu ne yapıyor bu manyak?
Vinç tırın üstünde.
Ha bu yeni biniyor arabanın üstüne. Ha bu tıra yeni biniyor da. Ben de diyorum bu deli ne yapıyor bu dengesiz. Ha şimdi oldu. Onu bindiriyor. Şöyle göstereyim. Efendim. Şöyle. Ben diyorum o vinç niye aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı. He, arabaya biniyor. Makineye biniyor. Bak buradan gelmiş zaten. Şu alttan gelmiş. Paletlerin çamurunu görüyor musun? Ha, çamuru görüyor musun bak. Şu aradan gelmiş. Evet. Ta arkada bir ambulans ötüyor ama seni kimse duymaz etmez. Dur bakalım ne olacak, açacağım. Evet arkadaşlar, geldik, evdeyiz. Olanları söylüyorum. 2 gün arkadaşlar araç tamirde yattı diye pazarları çalışacakmışız. Sanki hani biz benim yüzümden araba yatmış gibi dedim abi böyle bir saçmalık olabilir mi? Bizim pazar günü tatil günümüz. Hani bu dedim mazeret olamaz, hani arabanın 2 gün yatıyor da falan filan. E işte ben milletten farklı maaş veriyorum da falan filan. Dedim tamam abi anlaşılmıştır. Sen farklı maaş veriyorsun diye beni farklı farklı çalıştıramazsın. Bizim işimiz gücümüz neyse biz ona bakıyoruz. Kusura bakma dedim. Ben dedim daha gelmiyorum. Haberin olsun. Ya işte yarın var yok dedim. Anlaşıldı dedim senin derdin tasan. Ben dedim gelmiyorum. Haberin olsun. Öyle çıktım geldim arkadaşlar. Oğlan da yanındaydı. İsmail de yanındaydı. Yapacak bir şey yok. Başka yere bakacağız. Gelişmelerden haberiniz olur. Ben size anlatırım. Tekrar görüşene kadar selametle kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Dediğim gibi abone değilseniz abone olun. Yorum yapıp sizin fikriniz nedir arkadaşlar? Böyle yani diyelim ki çalıştığınız araba 2 gün tamirde kaldı diye patronunuz size pazarları çalıştırsa siz ne dersiniz? Çok merak ediyorum. Ben taviz vermem abi. Ben öyle bir insanım ama sizin fikirleriniz de önemli benim için. Bakalım kaç kişi benim gibi düşünüyor, kaç kişi düşünmüyor. Çünkü bugün o tavizi veren yarın başka bir taviz de verirsiniz arkadaşlar. Bu iş böyledir. En azından bizim sektör öyle yani. Hamza bunu iyi bilir. <laughs> Tekrar abone değilseniz abone olun. Kendinize iyi bakın. Selametle kalın. Bir de beğeni butonuna basarsanız Allah razı olsun derim. Bir sonraki videoda görüşene kadar tekrar selametle kalın.